Atilla abi merhaba tekrar.
Merhaba. İyi akşamlar.
Hayırdır inşallah.
Ya geçen gün ablalara su bıraktık. Ablalar da baklava yapmış. Bir tabak baklava verdi. Allah razı olsun yani.
Bir tabak mı ben?
Ha, işte bayağı da güzel yani görünüş. Allah kabul etsin. Böyle insanlar dolayısıyla bu memleketimiz ayakta kalıyor. Hayırseverler nedeniyle. Seviyorlar insanlar beni ya. Beni sevmeyenler de ölmesin, yaşasın.
Atilla abi, bu insanlar sana herhangi bir şey vermese aynı duayı eder misin?
Ederim.
Pek tahmin etmiyorum Atilla abi.
Ediyorum, ediyorum. Ne yapayım abi?
Peki ne yapacaksın Atilla abi bu tatlıyı sen şimdi?
Götüreceğiz bir yerde.
Nasıl götüreceğiz derken Nereye götüreceksin?
Ustamla beraber. Mideye.
He tamam Atilla abi. Başka bir şey istiyor mu?
Yok yok.
Yanında.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Gittiğim şimdi başka bir yerde de bir şeyler ikram ederler.
Tamam abi.